Tam otuz gün boyunca İngilizce öğrenmeyi denedim çünkü yaklaşık on yıldan beri okulda İngilizce görüyorum ama bir bok bilmiyorum. Ancak bu videodaki sonuçlar beni aşırı derecede şaşırttı. Aslında her şey gelecekte ünlü olduğumu düşünüp global olma hayalimle başladı. Çünkü yani global olup İngilizce bilmemek de ne bileyim oğlum, yani garip geldi lan bana. İşte bu yüzden de ben de bir anda Duolingo'yu indirip İngilizce öğrenmeye başladım. Keşke Duolingo sponsorumuz olsaydı ama işte hayaller hayatlar. Neyse, birinci gün.
A few moments later.
Evet, sonunda otuz beşinci gün. Evet, günde beş dakika ve toplam otuz beş gün boyunca Duolingo'da İngilizce öğrenmeye çalıştım ve neden beş dakika boyunca derseniz her gün video çekip editlemek, okula staja gitmek falan derken anca beş dakika zaman ayırabildim ama yine de bu kadar kelimeyi anlamlı cümle kurmayı ve de Koreli abilerle aşırı akıcı şekilde olmasa da İngilizce konuşmayı öğrendim. Hatta size İngilizce video bile çektim, bakın.
Girls always ask why guys play video games. Well, it's for the same reason you can't leave the house without makeup. It's a way to escape reality.